Sana YouTube, ben Elma abi, sizlerle Minecraft birlikteyiz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kendi yaptığım modla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bu video 20 like gelirse bu videonun 3. bölümü çıkacak arkadaşlar. Yani bu video 20 like gelirse bu videonun 3. bölümü çıkacak. Yani yine bir mod yapacağım. Arkadaşlar, bugün sizce ne mod yaptım? Siz düşünün. Tabii ki de Sonic modu yaptım. Woohoo! Arkadaşlar, ama ondan önce zaten like atanlar atmıştır. Beni sevenler like atmıştır zaten. Ama like attıysanız abone de olun hiç olmazsa yani. Abone olmakla like atmak zaten beleş yani arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şimdi size bir şey göstereceğim. Öncelikle buradan Sonic yazınca buraya arama kısmına Sonic yazınca bakın ara kısmına yazıyoruz ve Sonic kafalık, Sonic zırh, Sonic pantolon ve Sonic botlar geliyor. Ve bunların hepsini elimize aldığımızda Sonic oldum hu hu başarımı geliyor. Ve bunun da üzerine geliyor da açıklaması da artık Sonic'sin. Bakın giydik, bir şey yok. Giydik, giydik. Bakın giyindik değil mi? Hiçbir efekt vermedi. Sonic'in özel efekti ne? Botu giyindiğimizde bize hız versin. Sonic'in efekti bulan ama ve biz buraya Sonic bir tane daha yazayım. Bakın ben bunu kırdığımda ben bundan bir bayağı bir koyayım buraya buraya. Allah, bir dakika. Ve bu arkadaşlar elmas sadece demir kazmayla kırılıyor. Bu benim tekstürüm arkadaşlar. Bu benim tekstürüm. Yani sizde böyle bir tekstür olmayacaktır. Tekstür pek olmayacak. Ama isterseniz indirebilirsiniz böyle bir tekstür peki. Kendiniz de yapabilirsiniz. Ve odunu da var. Sonic Wood. Niye ismini yanlışlıkla Sonic Wood olmuş. Ve Sonic bloğumuz var. Bakın Sonic Block böyle çok güzel. Çok narin. Narin ne ya? Nereden çıktı narin ya? Bakın bununla güzel bir şey yapmak olur arkadaşlar. Güzel bir ev yapmak olur arkadaşlar. Süper bir ev yapmak olur bununla. Neyse kırayım da. Lan bir git köylü. Ve arkadaşlar size bir efekt göstereceğim. Bu botu biz giydiğimizde W tuşuna bastığımızda dinleyin. Bir dakika. Gördünüz mü arkadaşlar? Ama eğer bıraktığımızda ses gelmiyor. Yani eğer sesin gelmesini istiyorsanız W tuşuna basıp bırakacaksınız. Oha. Bu ne ya? Bu ne? Ben bunu eklemedim. Bu ne? Aa, düzgün taş basamak. Bir dakika.
Kırık taş duvar niye böyle görünüyor ya? Bakın. Ama maalesef suda hızlı gidemiyoruz. Şunu atalım. Ama arkadaşlar Sonic baltası, Sonic kazması falan yapamadım maalesef. Yani yoruldum yani. Ama Sonic moduna gerçekten benziyor. Tam bir Sonic mod yani. Şu an hoppala. Ve Sonic Block böyle hepsini koyayım. Bu Sonic Block. Sonic ağacı. Ya ben şu botu bir çıkarayım arkadaşlar. Okey. Bakın bu Sonic ağacı. Yani bunu envanterde şey yaptığımızda ve göstereceğim bunu sonra. Ve bu da sadece demir baltayla kırılıyor bu da. Buradan demir baltamızı alalım. Bu da demir baltayla kırılıyor ve bakın cevherlerimiz. Nasıl arkadaşlar? Hatta bir özellik daha var. Klavyede portalın P'sine bastığımız an ve boom. Burada Sonic dünyasına git var. Nether dünyaya git var ve ana dünyaya git var. Hangisine gidelim? Nether dünyasına bastım ve bak ya. Ama tabii sizde böyle olmayacaktır arkadaşlar. Daha güzel bir yerde doğabilirsiniz. Ben bunun içinde doğdum ya. Allah senin belanı. Bir çık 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 çık. Aşağı mı kastım acaba? Allah. Allah senin belanı. Lav çıktı lan. Lav çıktı lan. Bende hiç şans yok ki. Kır lan. Allah! Arkadaşlar ben burada kaldım. Neyse. Yine P tuşuna bastığımızda ana dünyaya gite basarsak doğduğumuz yerde doğuyoruz. Doğduğumuz yerde ışınlanıyoruz arkadaşlar. Bakın. Doğduğumuz yer. Ben az önce burada TP'lenmiştim köye, onun için. Bakın tamam. Yeniden TP'lendim. Tamam. Ben nereye koymuştum bunları ya? Ha burada. Ya bir kes sesini lan. Bunu bu botu giydiğimiz zaman daha güzel oluyor. Ve bir de fırın alalım. Fırın. Fırın. Kömür bloğu alalım. Kömür bloğu. Ve bir de masa, çalışma masası. Çalışma masasını da aldık arkadaşlar. Bunu da buraya koyduk ve şunu da atalım çünkü biz bunu buradan yapacağız. Bunları ısıtıp yapacağız. Bakın. Game Mode Survivor'a geçeyim. Normal elle kırılmıyor. Bu normal elle de kırılıyor. Normal elle de kırılsa gelir. Demir baltayla da kırılsa gelir yani. Yani her şeyle bu kırılıyor. Öncelikle o zaman bunu göstereyim. Bunu aldık.
Buradan çevirdiğimizde 10 tane huş tahta veriyor. Yani bu da bizim için iyi yani arkadaşlar. 10 tane huş tahtayla bakın neler yapılır. Aslında şey tahta yapacaktım. Sonic tahta yapısı yapacaktım. Vakit kalmadı. Yani videoyu çabuk yetiştirmek için şey yaptım. Vakit kalmadı diye ben de böyle yaptım. Yani bir kes sesini ya. Yani 10 tane veriyor. Ayağı kafam şişti. Yerinde kalacağım böyle. Bakın 1, 2, 3, 4. Normal zırhı arkadaşlar nasıl yapıyorsunuz? Normal zırhı. Onun gibi. Bakın mesela bu, diyelim ki bu demir. Bunu ısıtacaksınız. Bakın ısıttığımızda bize Sonic zümrütü veriyor. Bakın Sonic'in zümrütü var ya, onu veriyor. Bakın ısıtalım. Hadi. Bakın bir tane şuraya bunu koyalım. Botu çıkarttık. Sonic zümrütü veriyor. Bu zırhın da yapımı normal demir zırh, elmas zırhı falan yapıyorsunuz ya. Mesela elmasla bakın elmasla bundan böyle, hayır. Zümrüt de böyle yapıp pantolon koyuyorsunuz. Sonra böyle yapıp göğüslük koyuyorsunuz ya hani. Sonra nasıl diyeyim? Şöyle şöyle ayakkabı yapıyorsunuz ya. Bot yani. İşte onun gibi yapılıyor. Sonra göğüslük yapıyor. Ya bir gidin ya, git git. Bakın. Bu pişti. Bakın. Buradan böyle böyle yaptığımda bakın. Ha, ortaya bir tane daha koysak şey verecek. Neydi ya bunu? Kafalık verecek. Bunu da taktığımız an hız verdi. Ve bakın ayaktayken bize artı 5 zırh sert, artı 3 zırh sertliği, artı 5 zırh koruması veriyor. Pantolonu taktığımızda artı 3 zırh sertliği, artı 10 zırh koruması, artı 10 koruma bu da. Bu da 3 zırh sertliği, bu da 5 zırh koruması, 3 zırh sertliği. Ay, kafadayken. Oh, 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 çok hızlı oldu. Bu da bizim bloğumuz arkadaşlar. Bakın. Sonic blok nasıl? Şimdi P'ye basıp Sonic dünyasına gideyim mi? 3, 2, 1. Ve Sonic dünyası. Woohoo! Maalesef arkadaşlar Sonic dünyasında Sonic'i yapamadım arkadaşlar. Maalesef Sonic dünyasında Sonic'i yapamadım. Ama arkadaşlar burada kendi kendine uzaklarda bir yerlerde o da %1 şansla, %1 şansla ve onda bir şansla şey çıkıyor. Iron Golem çıkıyor. Iron Golem de çıktığında size saldırıyor yani. O derece kötü yani. Burası normal maden. Ben göstereyim yorum. Burası normal maden ve ağaçlar. Bakın.
Allah. Heh, geldi. Hop. 20 tane oldu. Çok uzun olmuş bu ağaçlar. Bu da ana. He, ben bunu böyle ayarlamıştım. Bakın. Bunun toprak gibi kırdığımız an elimize geliyor. Nasıl ki? Ama bir şey yaramıyor yani. Sadece bunu böyle, nasıl desem, böyle ev yapıyorsunuz ya hani. Ev yapıyorsunuz ya. Onun gibi bir şey olur yani. Ev yapıyorsunuz, sonra evinizi dekore etmek için koyuyorsunuz ya. Onun gibi bir şey yani bu da. Ama bunu ipeksi dokunuşla değil, elimizle bile alabiliyoruz. Şuradan zıplarsam ölür müyüm derken. Oo. Bakın koyuyorum. Bakın. Böyle dekore yapabilirim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Bu video 20 like gelirse, bu video 20 like gelirse arkadaşlar, bu video 20 like gelirse bunun 3. bölümü çıkacak. Hatta arkadaşlar bu dünyaya ben şey yaptım. Bayağı bir koyunun doğmasını yaptım. Yani eğer senin şansın bayağı varsa, eğer şansın varsa 20 tane koyun çıkıyor yani. Şansın varsa 20 tane koyun çıkacak arkadaşlar. Eğer burada yatak yapsak yani burada doğacağız ama yatak yapmıyoruz diye burada doğmayacağız. Çünkü yatmıyoruz. Allah, çok şey yapmayayım ben, canım az. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu videomuz bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirim tuşunu açmayı unutmayın. O zaman hoşça kalın. Bye bye.